Hocam merhabalar, ben yeniden kendimi göstereyim ve beşinci videoyla kaldığımız yerden devam edelim.
Evet hocam, beşinci video ile kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle siz bizden ne istemiştiniz beşinci videoda? Ondalıklı sayıları parametre alarak üç sayıyı birden e, döndüren sayının küpünü almasını sağlayan bir kod yazacağız, bir program yazacağız. E, şimdi efendim şöyle, e, başta tabii ki Include Studio H'ın ben size bilgisini vereceğim. Açılımı Standard Input Output Header'dır. Derleyicinin printf ve scanf gibi giriş çıkış fonksiyonlarını kullanmak için bilgi ve tanım içermektedir. Bunların açıklamasını yapıyorum. Daha sonrasında e, ne yapacağımı, yani ondalıklı sayı olarak parametre alan ve aldığı parametreleri ondalıklı sayı türünden küpünü döndüren bir fonksiyon tanımlanacak gibisinden bir e, açıklama yapıyorum. E, bunları devam ediyorum hocam. E, şöyle ilerletiyorum videomu da aynı zamanda. Buraya kadar geldiğimde burada bahsedeceğim şey dönüş değeri ve aldığı parametre değeri float olacak. Float cinsinden olacak ve float e, fncap e, olarak girdiğimde, yani şöyle olacak. Tam anlatamadım ama tek satırda aynı sayı kendisiyle üç kez çarparak fonksiyonun dönüş değeri olarak gönderecek. Ee, daha devam ediyorum hocam. Böyle kısa kısa bilgiler veriyorum. Birinci videoda da bahsettiğim gibi çok özür diliyorum. Muhtemelen kabul etmeyeceksiniz ama ya başka elimden bir şey gelmiyor. Küpü alınacak sayı float cinsinden ondalıklı sayı olarak tanımlanacak. Int main'e gireceğiz hocam şurada. E, float sayı printf'ler ekrana sayı bastıracak. Kullanıcıdan ekrana sayı girmesini isteyecek. Biz de sayımızı e, devam edelim. E, burada ekranda tam oynatamıyoruz. Burada hepsini hocam satır satır anlatıyorum. Kelime kelimesini anlatıyorum. Devam ediyorum. Ee, burada da zaten başlıklardan bahsedebilirim. Küp almak için sayı giriniz diyecek. Mesela scanf fonksiyonu klavyeden gelecek değeri okumak için kullanılacak. Float türünden bir sayı değişkeni okunacağından yüzde f ile okunan değeri bize gösterecek. Burada da devam ediyorum. Ee, affedersiniz. Ee, burada da devam ediyorum.
Aynen, tamamdır.
Şöyle.
Hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum şu anda. Return sıfır deyip noktalı virgülümü
Evet, en sonunda tabii ki return sıfır deyip
ondan sonra diyorum ki run.
yine error verdi hocam, hatta error vermişti. Daha sonrasında bunu düzeltiyorum.
Bir daha enter dedim. Yani veyahut da run diyelim.
Ee, hatta birazcık geri alayım. Ee, sayı giriniz dedi.
Olarak göstermiş.
Evet, dinliyoruz.
E, o şuradaki gösterdikleri gibi. Ee, şimdi ama sıkıntısı yok.
Burada yaptığım hataları anlatıyorum hocam.
Küp almak için sayı giriniz diyor.
Neden error verdi diye. Şimdi de sayı giriyorum.
Mesela ben buraya yirmi dedim. Enter'a bastım. Bana burada sayının küpünü veriyor. Ee, bir daha enter dedim. Yani veyahut da run diyelim. Mesela ben buraya ne yazayım? Şöyle kafam.
İşte bu şekilde hocam. Bunu da yapmıştım.